Evet arkadaşlar, bu sefer son tekrarla karşınızdayım. Sınava az bir süre kala daha önce sınav ile çıkmış, sınavda çıkmış sorularla tekrar karşınızdayım. İlk konum olan doğrular ve açılarla ilgili çıkmış olan tüm soruların çözümünü yapacağız. Şimdi bakın, hemen ilk soruma geçiyorum. Burada D E, A B ve C F birbirlerine paralel verilmiş. Buna göre B D C, D B C açısı yüz on, F C G açısı otuz, A B G X, E D B Y demiş ve X eksi Y farkı nedir deniyor. Şimdi hemen sorunun çözümüne geçiyoruz. Bakın, burada şu açı, şu açıdan bahsediyorum. Bütünleri, yani otuz derecenin bütünleri olan bu açının yüz elli derece olduğunu söylüyorum. Şöyle C F'yi uzattığımda bakın X açısı ile bu açı iç ters açı olduğu için hemen X açısının yüz elli derece olduğunu tespit ettik. X açısı, yani X eksi Y isteniyordu. X açısı yüz elli derece. Y açısını bulabilmek için ise bakın şu üç paralel olduğuna göre şu üç açının toplamı üç yüz altmış olmalıydı. Yani yüz on artı yüz elli artı Y eşittir üç yüz altmış olup buradan bu açı iki yüz altmış artı Y eşittir üç yüz altmış. iki yüz altmış diğer tarafa eksi iki yüz altmış olarak geçerse Y'nin de yüz olduğunu görürüm. Dolayısıyla Y açısı da buradan yüz olup X eksi Y farkı elli derece olarak karşıma çıkar. Doğru cevabım E şıkkı. Sonraki soruda görüşürüz. Evet, son tekrarla yine karşınızdayım. Bu sefer bir başka soruyla karşınızdayım. Hemen sorunun çözümüne geçiyoruz. Bakın aynı renkte diyor, kenarları birbirlerine paralel olarak verilmiş derece türünden A, B, X, Y, Z açıları gösterilmiş. Bu yani burada mavi A B ile E F, D E ile B C, A F ile de C D kenarları birbirlerine paralel olarak verilmiş. Bir de şu kural verilmiş bana, şu özellik, yani A'nın B'den küçük olduğu ve altmış dereceden küçük oldukları söyleniyor. Dolayısıyla bakın burada A B'den küçük ise ters orantı mantığı ile X'in yani Y, Z'nin de X'ten küçük olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda paralellikten dolayı burasının da Y olduğunu söylersem zikzak kuralına göre, bakın zikzak kuralına göre A artı B'nin de Y'ye eşit olduğunu söyleyebilirim.
Dolayısıyla burada A artı B eşittir Y olduğu için buradan Y'nin en küçük, sonra Z, sonra ise X olduğu karşıma çıkar ve doğru cevabım D seçeneğidir. Bir sonraki soruyla karşılaşmak üzere. Evet, son tekrarla ilgili bir başka soruyla karşınızdayım. Daha önce bunu M S Ü hazırlık, M S Ü sınavlarından önce çözmüştük. Daha önce M S Ü'de çıkmış bir soruydu. Tekrar çözümünü yapalım. Şimdi bakın. Şekilde gösterilen dört sokaktan her birinin karşılıklı kenarları paralel olup eczanenin bulunduğu sokağın kenarı Engin'in evinin bulunduğu sokağın kenarına diktir. Buna göre diyor, şimdi kısaca evinin bulunduğu sokaktan marketin bulunduğu sokağa geçmek için kırk derece sağa dönüş yapıyormuş. Yani bakın şöyle uzattığımda şu açının kırk derece olduğunu söylüyor. Daha sonra marketin bulunduğu sokaktan okulun bulunduğu sokağa geçmek için kırk seksen derece sağa dönmesi gerekiyor. Bakın yine burayı uzatıyorum. Bu açının seksen derece olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla şu içerideki açı yüz derecedir bütünler olduğu için. Yine şöyle bir dik indiriyorum bakın. Dolayısıyla bu açının elli derece olduğunu görüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Buna göre Engin okulun bulunduğu sokaktan eczanenin bulunduğu sokağa geçmek için kaç derece sola dönmüştür diyor. Okulun bulunduğu sokağa ilerlettim. Bu açıyı istiyor benden. Bakın şurada bir şöyle üçgen var. Bu açı elli ise şu açının da elli olduğunu söylerim. Burası yüz derece ise bu açının da yüz derece olduğunu söylerim. elli yüz daha yüz elli, demek ki bu açının otuz derece olduğunu görüyorum. Buradaki iki açı ters açıdır. Dolayısıyla Engin okulun bulunduğu sokaktan eczanenin bulunduğu sokağa otuz derecelik bir açıyla sola doğru dönmek zorundadır. Yani doğru cevabım C seçeneği. Bir sonraki soruyla görüşmek üzere. Arkadaşlar son tekrarla bu sefer geçen sene T Y T'de çıkmış bir açı sorusuyla karşınızdayım. Diyor ki odanın zeminine bir tane lazer ışını konmuş tam ve eşit açılarla dönerek ışık saçıyor. Buna göre bu soru işaretli açı kaç derecedir diyor. Hemen bir, iki, üç, dört, beş Eşit aralıklarla ışık saçtığına göre üç yüz altmışı beşe bölersem her bir açının yetmiş ikişer derece olduğunu tespit edebilirim. yetmiş iki dereceymiş. Buna göre devam ediyorum bakın. Bu açıya A, bu açıya da A dersem dolayısıyla şuradaki açı ile şuradaki açının da aynı olduğunu ben görebilirim. Neden? Toplamları yüz seksen derece çünkü. Buradan hemen <clears throat> yetmiş iki artı doksan artı iki B eşittir üç yüz altmış dediğimde iki B'nin buradan yüz doksan sekiz olduğunu tespit eder. B'nin doksan dokuz derece olduğunu bulurum. Yani buraları doksan dokuzar dereceymiş. E doksan dokuz derece B olduğuna göre A'nın da seksen bir olduğunu tespit ederim. Odaların köşeleri doksanar dereceydi. Şuradaki dörtgenden yararlanarak, bakın şuradaki dörtgenden yararlanarak doksan, seksen bir artı yetmiş ikiyi toplayıp üç yüz altmıştan çıkarttığımda şuradaki açının yüz on yedi olduğunu bulurum ve bu ikisinin bütünler açı olduğunu tespit ettiğime göre benden istenen açının altmış üç derece olduğunu görebilirim. Yani doğru cevabım D şıkkı. Görüşmek üzere.